Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle internetten aldığımız 5 başlıklı şarjlı matkap setini tanıtacağız arkadaşlar sizlere. Evet, bu matkabımızı GNC Yapı Market'ten aldık. Hep beraber kutu açılımını yapalım, deneyelim, test edelim. Bakalım hep beraber internette gerçekten anlatıldığı gibi mi? Kutumuzu ilk sizinle beraber burada açıyoruz. Ben daha hiç açmadım. Kutunun içine dahi bakmadım. Evet arkadaşlar, kargonun geliş şekli aynen bu şekilde. Kutusuna bakarsak kutusu gayet güzel, hoş bir kutusu var. Şöyle yanlardan şöyle açılıyor. Şurada isimlik gibi bir şey yapmışlar arkadaşlar. Evet. Açıyoruz. Evet, bizi böyle bir malzeme karşılıyor arkadaşlar. 2 adet bataryamız var içinde. Matkabımız var arkadaşlar. Matkabın şöyle bir dokusuna baktığımız zaman o Çin malı matkapların dokusu gibi değil. Gayet güzel. Şu şekilde bastığınız zaman başlığı gayet güzel bir şekilde veriyor. Şimdi bunların hepsini tek tek test edeceğiz arkadaşlar. Şarj aleti. Şarj aletinin şurada herhalde bir etiket varmış. Bu etiket yok arkadaşlar. Çok hafif. Bu taşlama aparatı arkadaşlar. Bu kısımlar metal. Evet, alt tarafa geçelim bakalım. Evet, burada bir adet tilki kuyruğu var arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Şimdi bunların hepsini tek tek test edeceğiz. Şurada bir adet dal budama aparatı var arkadaşlar. Bunun parçaları, evet, bunun parçaları da burada arkadaşlar. Bunun montajını da yapacağız. Evet. Burada vida sıkma aparatı. Buna ne diyorlar? Somun sıkma. Şu taşlamanın arkadaşlar koruması.
Bunun içinde 3 adet şöyle bir anahtar göndermişler. Anahtar takımı. Gayet sağlam duruyor. Ağırlıkları da var. Burada bir adet contayla bir pim var. Bu şu anda ne işe yarıyor bilmiyorum arkadaşlar. Bakacağız. Şöyle kutunun içinden bir tane de tilki kuyruğu testeresi çıktı arkadaşlar. Şöyle bir de şu taşlamanın anahtarı var. Evet, bir tane de burada varmış arkadaşlar. Pardon, iki tane varmış. İki tane de şöyle şu metal kesme, bunun ne olduğunu bilmiyorum. Metal. Ha, burada yazıyormuş zaten. Metal. Bu da böyle bir şey arkadaşlar. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. O da metal herhalde. Yani ağzına bakılırsa metal. Tahta da olabilir arkadaşlar o. Evet, kutumuzun içi de bu şekilde böyle. Gayet güzel, sağlam. Evet arkadaşlar, önce bir akülerimizden bir tanesini alalım. Şöyle bir bismillah deyip şarjımızı çalıştıralım. Evet. Gayet gayet güçlü arkadaşlar. Evet. Bir vida atmayı deneyelim bununla. Evet, ben şurada bir ucumu hazırlamıştım. Biz de videolardaki gibi büyük bir vida atalım arkadaşlar. Bakalım gerçekten atabiliyor mu, atamıyor mu? Bu arada pillerimizi hiç şarj etmedik. Geldiği gibi arkadaşlar. Şöyle burada da pillerin göstergesi var. Evet, ben şurada şöyle bir videodan önce odun ayarladım arkadaşlar. Buna bir vida atmayı deneyelim şimdi, bakalım atabilecek mi? Şöyle şurada boşlukta atayım, aşağıya çıksın ucu. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, bu testi başarıyla geçti. Gayet güzel attı. Bu 10 santimlik bir vida. Evet. Şimdi bir sonraki başlığımızı deneyelim.
Evet. Kafayı çıkartma şekli de şu şekilde arkadaşlar. Bu arada bu iki kademeli arkadaşlar. Şöyle buradan şu birinci kademe, bu ikinci kademe. Birinci aparatımızı beğendim arkadaşlar. Gayet güzel, hoşuma gitti. Şimdi ikinci aparatımız tilki kuyruğunu deneyelim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bunun nasıl takıldığını ben de bilmiyorum ama şöyle bir basalım ilk önce. Gayet güzel. Şöyle arkadaşlar. Şurada bir pin var. Şunu şöyle şu şekilde çeviriyoruz. İçine koyuyoruz. Takıyoruz, bırakıyoruz arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Şimdi burada ben profil bulamadığım için şöyle bir boru buldum. Eğer zaten bu boruyu kesiyorsa gözünüz kapalı bir şekilde alabilirsiniz. Bu doğalgaz borusu. Başka da boru bulamadım. Şöyle şurada, şöyle karşıma geç istersen daha rahat görürsün oradan. Bunu bir deneyelim bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bacağımı koyayım. Bismillah. Evet. Arkadaşlar uç tamamen dağıldı, ağzı dümdüz oldu. Şimdi ucu değiştireceğiz arkadaşlar. Bu yanında gelen uçlar olabilir. Ama makineyle ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Ama uç dümdüz oldu. Bende var bir tane daha uç. Ondan bir devam edelim. Şöyle kendi kullandığım bir tane uç var arkadaşlar. Onu takacağım. Evet. Bundan kesmeye başlayalım.
Arkadaşlar uç hiç önemli değil. Ucu istediğiniz yerden istediğiniz kadar alabilirsiniz. Kaliteli uç alırsınız. Ama tilki kuyruğu efsane arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bu çok kalın bir demir. Doğalgaz demiri arkadaşlar. Çok kısa bir sürede de kesti gördüğünüz gibi ucu değiştirince. Evet. Bu kafamız da bizden tam not aldı arkadaşlar. Şimdi sırada taş motorunu deneyelim arkadaşlar. Bu kafamızı da böyle bıraktık. Şimdi bunun için şöyle bir anahtar göndermişler arkadaşlar. Şöyle açalım bakalım. Açalım ama açamıyoruz. Evet. Açtık. Arkadaşlar burada öncelikle şunları söküyoruz. Normal taş motorlarındaki gibi arkadaşlar. Farklı bir şey yok. Şöyle şu şekilde takıyoruz. Bu şöyle gireceği için bakayım. Şöyle sıkabiliriz. Şuradan yandan vidası var arkadaşlar. Şu şekilde. Evet. Yanında kesme taşı göndermemişler arkadaşlar. Ben 2 saniye müsaadenizi isteyeceğim. Kesme taşı bulup geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, kesme taşı buldum bir tane. Şansıma da son bir tane kalmış. Şöyle takıyoruz. Bunun tersi düzü şöyle. Arkadaşlar ben bu vidayı sıkarken siz de şu kanalıma bir abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Rica etsem. Evet arkadaşlar, sıktım. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, takıp çıkartması da çok kolay. Bakın düğmeye bastığınız zaman çıkıyor. Tak diye yerine oturuyor. Burada şöyle bir olay var. Makine ters çalışmasın diye şuradaki ileri geri yaptığınız düğme sadece ileri kısmı çalışıyor. Yani isteseniz de makineyi geriye doğru alamıyorsunuz arkadaşlar. Bu özelliği çok iyi olmuş. Yani yanlışlıkla makineyi geri çevirme gibi bir şansınız yok. Şuradan düğmeye bastığınız zaman sadece ileriye dönüyor arkadaşlar.
Ama biz şunu biraz daha geri almamız gerekiyor. Tabi bu işlemi yaparken bataryayı sökmek en mantıklısı. Evet, bataryayı sökemedim. Evet. Şunu biraz gevşetip iyice geriye almak gerekiyor arkadaşlar. Ama alamıyoruz. Neden alamıyoruz? Bunun bir noktası var mı acaba diye bakıyorum da. Sökeceğiz arkadaşlar. Şöyle şuraya basarak. Şurada bir tırnak var. Bu tırnaktan içeriye geçirip evet arkadaşlar, böyle yani başka şeyi yok. Ben doğru yapmışım ama taş motorunu taktığım zaman bir sürtme yaptı. O yüzden tekrar kontrol etmek amaçlı söktüm ama ben doğru yapmışım. Bunu da doğru taktık. Evet. Çünkü az önce taktığımda bir kıvılcım gördüm. Şurada bir yere sürttü. Evet, sıktık bu şekilde. Nasıl çalıştıracağız biz? Şöyle çalıştıracağız. O yüzden böyle yapmamız gerekiyor. Böyle yapınca da arkadaşlar arka sürtüyor. Allah Allah. Evet arkadaşlar, bir daha deneyelim. Yani çok yakın. Şu taşla korumanın arası çok fazla yakın ve koruma bundan daha ileriye gitmiyor. Çünkü şöyle bir kanal sistemi yapmışlar. Büyük bir ihtimal çalıştırdığımız zaman da bu kısma sürtecek. Artık yapım hatası mıdır yoksa bu şekilde mi yapılmıştır? O kadarını bilemedim. Ama olay bu. Haberiniz olsun. Evet. Evet, yine aynı borumuzu bir parça da ondan kesmeye çalışalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi taş bu kısımda sıkıştı ve dönmedi. Cihaz otomatik kendini kapatma özelliği de var bu arada. Bu çok iyi bir şey. Şu şekilde pil hemen devreyi kesiyor. Şöyle arkadaşlar korumasız taktım. Şimdi bu şekilde korumasız bir şekilde yine profilimizi, demirimizi keselim. Bu çok önemli bir şey değil. Bir şekilde halledilir. Şöyle arkadaşlar tekrardan başlıyorum. Evet arkadaşlar. Kesme taşımız da kafamızda bizden 10 puan aldı. Gayet güzel gördüğünüz gibi. Sadece koruma kısmı sıkıntılı. Evet. Şimdi bir sonraki başlığımıza geçelim. Biz bir sonraki başlığımıza geçerken siz de videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Tekrar şu şekilde basarak kafamızı çıkarttık. Şimdi arkadaşlar bu aparatımızı deniyoruz. Somun sıkma, somun açma. Bunu arkadaşlar en zor somunda deneyeceğim. Arabamın bujonunu sökeceğim arkadaşlar. Evet, arabamızın başına gidelim. Evet arkadaşlar, arabamızın başına geldik. Şimdi en zor olan vida. Bujon. Araba bujonuna deneyeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Şuna deneyelim. Açma kısmı buradan. Burası sıkmaydı. Böyle açma. Açma kısmını alıyoruz arkadaşlar. Dur bakayım, bu açma mıydı? Oo, sıkmayı almışız. Pardon, açmayı alıyoruz. Arkadaşlar efsane.
Evet arkadaşlar, bu başlığımız da bizden 10 puan aldı. Evet, gayet güzel. Bu arada arkadaşlar o kadar çalışmamıza rağmen motorda çok çok az bir ısınma var. Evet. Şimdi bir sonraki başlığımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu başlığımız da bizden 10 puan aldı dedik. Bunu da kenarıya bırakıyoruz. Şimdi en çok istediğim budama aparatı arkadaşlar. Şimdi budama aparatının montajını yapacağız hep beraber. Bu arada bu pim arkadaşlar, videonun başında söylediğim şu aparatın şöyle delikleri birbirine denk getirip şöyle içine takıyorsunuz. Onun pimi ya da dal budamının arkadaşlar, bakacağız, göreceğiz ona. Evet. Şimdi montajımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, sıra geldi dal budamamıza. Şimdi bunun montajını yapalım. Şöyle şu kafayı söküyoruz. Evet. Bunun en güzel yanı arkadaşlar şuranın metal olması. Bazı aparatlarda, bu dal budamalarda bu kısım plastik oluyor ve çok çabuk dağılabiliyor. Evet, burada da zincirimiz var. Evet. Şu kapağı arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Evet, başka bir aparatı var mı bunun? Yok gibi. Şöyle şu şekilde içine yerleştiriyoruz. Evet. Şurada zaten yeri var arkadaşlar. Yerini oturtturup şu şekilde yerine takacağız. Evet. Gördüğünüz gibi şurada pimi var zaten. Pim içine giriyor. Zincirde şu dişli kısmına giriyor arkadaşlar. Sonrasında kapağımızı kapatıyoruz. Şöyle bırakayım. Kapak nasıldı? Şu şekilde. Kapağımızı da kapatıp Vidamızı sıkıyoruz arkadaşlar. Şu kısımdan zaten tornavidasını da göndermişler. Gergisini yapıyoruz. Şöyle şuradan. Evet. Şu anda biraz gevşetmek gerekecek. Evet. Evet. Şimdi takalım şarjımıza. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Deneyelim. Evet, yine burada önceden hazırlamış olduğum bir 5-10 var. Bu da arkadaşlar kuru bir sağlam ağaçtır. Bakalım bunu kesebilecek mi? Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bataryamız bitti herhalde arkadaşlar. Bu bataryaları biz hiç şarj etmedik. Şöyle diğer bataryamızı bir takalım. Evet arkadaşlar, diğer bu batarya bitti. Evet. Arkadaşlar aynı videoda da dediği gibi kağıt gibi kesti. Evet. Bu başlığımız da bizden 10 puan aldı arkadaşlar. Evet, parçalarımız bu kadar. Siz de beğendiyseniz eğer arkadaşlar, benim aldığım site GNC Yapı Market. Linkini aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.